Yaz. 120. Yaz. Buz buz.
Bu toprakların insanı birlikten alır gücünü. Paylaşarak çoğalacağını, birlikteyken daha güçlü olacağını bilir. İlhamını bu ülkenin insanından alan Türkiye kooperatifleri de böyledir. Ancak birlikte güçlü olduğunu, paylaşarak çoğalacağını bilir. Bir güler yüzün ilk siftah olarak kabul edildiği Anadolu kültürüyle beslenen kooperatifçilik, imece ve işbirliğiyle yeşerir. Alın teri dökülerek bin bir emekle yapılan her iş kutsaldır bu topraklarda. 83 milyon birbirine gönülden bağlı koca bir ailedir. İnançla ekilir bu topraklara umut, inançla atılır ilk adımlar. Emek ve alın teriyle harlanır üretim, geçmişin bilgeliği ve bugünün imkanları geleceğe yön verir. Bu ülkenin değerleriyle var olan kooperatifçilik de sadece ekonomik bir model değil, insanı merkeze alan, dayanışma ruhuyla harmanlanmış sosyal ve ahlaki bir sistemdir. Toplumla birey arasındaki bağların giderek zayıfladığı çağımızda, toplumsal sorumluluk ve dayanışma duygusunun hayat bulmuş halidir kooperatifçilik. Küresel ekonomik sistemin büyük aktörleri karşısında bireyin kendini ifade edebilmesi ve mesleki anlamda kendini gerçekleştirebilmesidir. Geleneksel üretim ve mesleklerin modern üretim ve ticaret süreçleriyle aynı doğrultuda ilerletilmesidir kooperatifçilik. Toplumsal barış ve sosyal standartları korumak amacıyla meslek edinmeye katkı, fakirlik ve işsizlik sorunlarına karşı çözüm, yaralara sürülen bir merhemdir adeta. Mesleki hiyerarşi ve dayanışma sayesinde toplumda oluşan saygı, sabır ve emek gibi değerlerin yüceltilmesine sağlanan katkıdır kooperatifçilik. Toplumu oluşturan bireylerin bilgi, beceri ve üretim yeteneklerini en üst noktaya taşımalarına yardımcı olmaktır. İşte biz de tam 150 yıllık deneyim ve tecrübeye sahip Türkiye kooperatifleri olarak geçmişten aldığımız güçle yol alıyor, bu ülkenin insanına, bu ülkenin değerlerine yakışır hizmetler sunabilmek için çalışıyoruz.
Bugün 6 milyonu aşan yol arkadaşımızla geleceğe umutla bakıp sağlam adımlarla ilerlerken eğitim, sağlık, enerji, tarım, sigorta, konut, sanayi ve daha birçok alanda bu topraklara değer katan üretici ve tüketicileri Ticaret Bakanlığı ve Cumhurbaşkanlığımızın katkılarıyla destekliyor, yerli ve milli ürünlerimizi dünyaya tanıtmaktan gurur duyuyoruz. Bu toprakların insanına yakışır bir gelecek için birlikte üretip birlikte büyüyelim. Türkiye Kooperatifler Fuarı 2020. Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı.